Merhaba arkadaşlar, ben Roblox Cadısı. Bugün Maşa ve Koca Ayı'nın hapishanesinden kaçıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım başlayalım. Gördüğünüz gibi Maşa burada ve gerçekten çok tatlı bir şekilde bekliyor. Hemen devam edelim. Buradan kaçmalıyız. Ve sonra da Maşa'ya yardım etmemiz gerekecek arkadaşlar. Bunu başarabilecek miyiz acaba? Çok zorlu bir parkur. Dikkatlice atlayalım. Düşüyor muyum, çıkıyor muyum anlamadım ya. Hadi arkadaşlar bu sefer olacak. Nasıl olacak onu anlamadım ya. Nasıl çıkacağım ki oraya? Birazcık geriden koşayım, koşayım, koşayım. Zıplayayım, zıplayayım. Oldu. Gerçekten çok zor. Ve geçtim arkadaşlar. Bayağı zor yapmışlar ya. Ama çok tatlı değil mi her yer? Pes pembe kalpler var. Ben bayıldım arkadaşlar. Hadi devam edelim hemen. Nereye götürecek acaba burası? Aa arkadaşlar burada bütün beriler duruyor. Aa, Smurf Cat bile var. Çok severim Smurf Cat'i. Aa, Maşa orada. Çok tatlı ayı. Ay ayıcık diyordum ya ağaçlara arkadaşlar. Ayıcık diyordum, pardon. Ya Maşa beni yakaladı arkadaşlar. Şimdi hemen başarılı bir şekilde geçeceğim. Şey diyordum arkadaşlar, çok tatlı pembe ağaçlar yok mu ya? Çiçekler dökülüyor bir de üstünden. Herkes hücrede. Hayır, buraya da geliyormuş. Arkadaşlar buraya da geliyor. Çok korkunç. Oh be, gitti ya, çok korktum. Biri de burada. Buraya da çıkacak zannettim bir an arkadaşlar ya. Bu bayağı takip ediyormuş. Ay, arkadaşlar ya gerçekten çok korktum. Hadi devam edelim. Burası neresi böyle? Aa, hediye paketleri var. Başka ne var? İyi. Tuvalet var. Hadi bakalım, kazıyorum. Tuvaletler düşüyor. Çok güzel bir yer. İnanamıyorum. Baloncuklar çıkıyor. Ha, korsan, Sünger Bob ve Mr. Beast. Ben bu hapishaneden kaçma obisine bayıldım arkadaşlar. Çok güzel yapmışlar ya. Kadının ağzına giriyoruz. Hey, bu da ne?
Ay aşağı düşmeyelim de. Ha, binalar. Hayır, hayır. Hayır ya. Geçmiştim ama. Arkadaşlar ya geçmiştik ama ya. Bekleyelim. Koşun. Yok. Koşun. Geliyor. Koşun. Doğmalıyız arkadaşlar. Ay burası neresi? Koca ayı dur lütfen. Sadece bir düğme açmam lazım gerçekten. Koca ayı beni yakaladı. Şimdi düşeceğim. Ve nasıl? Oh geçti. Şimdi buraya gidiyorum. Nereye götürüyor bizi acaba? Ay. Buraya yok. İçecek içelim. Ve koşuyoruz. Hayır düştüm. Zıplamayı unuttum. Buraya. Zıpla. Arkadaşlar ben bu parkuru bitirene kadar 3 saniye içerisinde abone olun. 3, 2, 1 bitirdim. Şimdi sarı bir merdivenden yukarı çıkıyoruz. Saklama odası da ne? Burada bir merdiven var. Çok tatlı ya. Ben pembe rengini çok severim. Sizin en sevdiğiniz renk ne? Ay. Keşke önce bir şurayı açabilseydim ya. Ne oldu? Bilmiyorum. Açılmıyor arkadaşlar. Rahat olduk herhalde. Oh be geçtim.
Değişik renkler. Aa, bütün obilerdeki karakterler burada. Çok tatlıymış. Merhaba. Lütfen izin verin de geçeyim. Teşekkür ederim. Atlayalım. Düştüm sandım yani, çok korktum. Burada vanalar var. Bunu da açıyorum. Şimdi yukarı. Bunu açmadık mı ya? Burası da neresi böyle? Mor ve turuncu mu? Güzel renkler. Hayır. Düştüm. Hey. Onlar ne yapıyordu orada öyle? Tam uca gelince atlayın arkadaşlar. Benim gibi erken atlamayın. Aa, ne yapıyorlar burada? Merhaba. Hop. Ha, Maşa. Biri ondan kaçıyor. Hayır Maşa lütfen. Lütfen Maşa. Maşa oyun oynamak istiyormuş arkadaşlar. Hadi bakalım oyun oynayalım o zaman. Birbirimize su balonu atıyoruz. Maşa. Her renkten su balonlarım var arkadaşlar. Su savaşı yapıyoruz. Maşa ile birlikte su savaşı günü. Ve su savaşı bitmek üzere. Ay, Maşa da bana atıyor. Evet arkadaşlar, su savaşını yaptığımıza göre artık devam edebiliriz. O ne? Nereye götürüyor bizi böyle? Aa, düşüyoruz.
Arkadaşlar ne oluyor bana? Yerin içinde kaldım. Yerin içinde. Olamaz ya. Ne yapacağım şimdi? Umarım yine yerin içinde kalmam arkadaşlar. Hadi bakalım. Bakalım bu yol bizi nereye götürecek diyor ama. Lazerler, dikkat etmeliyiz. Bakalım değmemek istiyorum. Değmeden geçmem lazım arkadaşlar. Bakalım değmeden geçebilecek miyim? Geçtik. Bu neresi? Buradan yol yapacağız bu tahtalarla. Ya da metallerle birlikte. Hayır işte bu olmasın lütfen. Önümü göremiyorum. Geçtim arkadaşlar. Çok güzel bir şehir. Şimdi Maşa'yı bu robottan kurtarmamız lazım. Hemen kurtaralım. Hayır Maşa. Hemen robottan kurtaracağız onu. Niye gitmiyor ya? Dayan Maşa. Ve Maşa'yı bu robottan kurtardık. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar kurtulmayı başardık. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.